Merhabalar canlarım, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni sorarsanız ben de gayet iyiyim. Güzel bir açılım ile karşınızdayım canlarım. Bu açılımımızda sizlerle aklındaki kişi seninle ilgili hangi önemli kararları aldı diyeceğiz. Bir bakalım aldığı kararlar arasında sen var mısın? Varsan nasıl bir karar almış? Her zaman olacağı gibi kolektif bir açılım olacak. Sizler kendi hikayenize uyan alacaksınız. Uymayanı da evrene geri iade edeceksiniz. Bireysel danışmanlıklarım için yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilirsiniz. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde dönüş sağlıyoruz. Ben tabii ki kanalımın abonelerine niyetliyimdir. Sizler de niyetlerime dahil olmak, emeğime saygı göstermek, aramızdaki alma verme dengesini koruyabilmek için kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup videolarımı beğenebilirsiniz. Bu beni gerçekten mutlu edecektir. Evet, harflerim var. Sizlerle harflerimizi seçelim bakalım. Bugünün harfleri nelermiş? Adana'nın A'sı, C veya Ç harfi, Zonguldak'ın Z'si, Rize'nin R'si, I veya İ harfi, Hakkari'nin H'si. Bugünün harfleri de bunlardı. Uyumlandığınızı sevgiyle alıp kabul edebilirsiniz. Peki, o halde aklınızdaki kişiden bir de size cümle almak istiyorum. Bakalım şu anda karşınızda olsa size ne söylemek istermiş? Evet, bugünkü cümlemiz inan bana daha önce olduğum kişi değilim. İnan bana daha önce olduğum kişi değilim dedi. Bu arada diğer kanalımda ko- koç burçlarını paylaştım. Diğer burçlarımıza da yer vereceğiz. E, topluluklar kısmından ve yorumlardan e, kanalımızın linkini bulabilirsiniz. Eylül ayında tüm burçlarımızı neler bekliyor sizlerle tarot açılımı yapmaya başladık. O kanalımı da takip alırsanız beni çok mutlu edersiniz. Evet, şimdi aklınızdaki kişi seninle ilgili hangi önemli kararları aldı demeden önce ben bir gündemine bakmak istiyorum. Şu anda gündeminde neler varmış, nelerle meşgulmüş bir bakalım sizlerle.
Şimdi canlarım, aklınızdaki kişinin gündemine baktığımız zaman ilk önce e, bize şunu söylüyor. E, istediğim hayatı yaratabilecek potansiyele ve güce sahip olduğuma inandığım bir enerji içerisindeyim. İstediğim her şeyi yapabilirim. Çünkü ihtiyacım olan her şey zaten bana sunulmuş. Ben yeter ki içimdeki potansiyeli ortaya çıkartayım. Ve bu sayede güzel başlangıçlar beni bekliyor dediği bir gündemi var gibi. Ee, bu, bununla ilgili karar verme zamanına girmiş, ne istediği konusunda net olup doğru harekete geçebilmek için kendinde netleşmeye başlamış. Ve bu süreçte hayatında toksit olarak ne varsa hepsini de, hepsini de teker teker ortadan kaldırdığı bir süreçte. Şu aralar sevdiği şeyleri yapmaya, hobiler edinmeye, kendini bulmaya, değişik alanlarda, değişik işlere kalkışma, belki uzun zamandır yapmak istediği, hayalini kurduğu ama bir türlü imkan ve fırsat yaratıp onu eyleme dökemediği şeylerle ilgili mutlu sona gitmeye başlamış. Artık yeni bir dünya kurdum. Artık ruhsal kavrayış, ruhsal gelişme ve kavrayış içerisindeyim ve sevdiğim şeyleri ortak bir çalışma arkadaşlarıyla, başkalarıyla işbirliği içerisine girerek yapmak istiyorum dediği bir gündemi de var gibi gözüküyor. Ve şu aralar dengeyi tutturmanın çok önemli olduğunu fark etmiş. Çünkü aynı anda birkaç işi ve birkaç projeyi bir arada götürmeye çalışıyor. Bu da onun tabii ki dengesini bozmuş olabilir. Zamanından çalmış olabilir. Bu yüzden işi daha eğlenceli bir hale nasıl getirebilirim? Buna dair kaldığı ikilemleri bir toparlama içerisine girmiş gibi gözüküyor. Şu aralar biraz eğlenmek, biraz kafa dağıtmak, belki bu ikilemlerde kalarak aynı anda birkaç işi ve projeyi götürerek dostlarına, çevresine, ailesine, size gereken özveriyi, değeri göstermemiş olabilir. Gereken ilgiyi sunamamış olabilir. İşte şimdi <laughs> biraz daha kutlamaya değer olaylar yaşamak istiyorum. Yani biraz daha eğlenmek, kafa dağıtmak, anın tadını çıkarmak, hayatın keyfini çıkarmak ve biraz da beni seven insanlara vakit ayırmak istiyorum dediği bir gündemi var gibi gözüküyor. Bu yüzden biraz daha hareketlendiği, olaylara aniden ve hızlıca kararlar vermeye çalıştığı ve şu aralar çok fazla önemli konuşmalar, önemli projeler içerisinde olduğunu söylüyor. Kalbini dinlediğinde yuva ve aile sevgisi içerisinde ciddi bir özlem olduğunu, artık aile olmak, artık yuva içerisinde olmak, belki artık çoluk çocuğa kavuşmak, mutlu olmak, tuttuğunu koparmak, o saadeti, O evlat sevgisini yaşamak veya onlara sahip çıkamadıysa onları tekrar koruyup kollama arzusu içerisine de girmiş gibi gözüküyor. Ve artık huzur istiyorum, geçmişi serbest bırakıyorum, önümde daha iyi, beni zenginleştirecek bir gelecek duruyor ve ben bunu bırakıp ilahi akışa güveniyorum dediği bir gündemi de var. Şu aralar maddi ihtiyaçları sihirli ve beklenmedik bir şekilde karşılanmaya başlamış. İyilik görmeye başlamış. Yaptığı iyiliklerin karşılığını da almak gündeminde hakim gibi gözüküyor canlarım. Evet, aklınızdaki kişinin şu anki gündeminde bunlar varmış. Peki, o halde sizlerle soralım bakalım aklındaki kişi seninle ilgili hangi önemli kararları almış diyelim. Aklınızdaki kişi sizinle ilgili hangi önemli kararları almış, aldığı kararlar nelermiş? Bu arada biliyorsunuz günün ikinci videosu aklınızdaki kişinin size dair bir sonraki hamlesi ne olacak diye gündüz bir açılım yaptık. Mutlaka o videomuzu da göz atmayı unutmayın canlarım. Evet, seninle ilgili hangi kararları aldı? Şimdi canlarım ilk önce şunu söylüyor. Ee, hani ilgilenemedi ya, hani gereken özveriyi sağlayamadı ya, gereken bir şekilde ilişkinin sorumluluğunu, yükünü sırtına alamadı ya. İlk önce bunlarla ilgili hayatında bir takım değişiklikler istiyor. Yol ayrımındayım, yol, bir yoldan gidiyorum ve hayatımda değişiklik istiyorum. Bu değişiklik de benim daha bilge bir kişi olmamla artık daha olgun kararlar almama beni itecek dediği bir kararı gündeminde hakim. Aranızda kara kediler girmiş olabilir. Aranızda sıkıntılı süreçler yaşamış olabilirsin, e, olabilirsiniz. Bu, bunları ortadan çıkartmak için, ortadan kaldırmak için bir takım kararlar ve eylemler gündeminde de hakim gibi gözüküyor. Yani bu kişi artık ara bozucu kimseler varsa bunları ortadan kaldırmak ve gereken çabayı gösterip sizden de artık yüzleşmekten korkmadığı bir karar almış.
Belki bu ara bozucular yüzünden, araya giren kara kediler yüzünden tartışmalar yaşayacağınızı düşünebilirdi. Size nasıl açıklama yapacağını bilemiyor olabilirmiş. Ama artık çabalamalıyım, artık yüzleşmekten de korkmuyorum ve ben duygularımı sunmak için fırsat kolluyorum. Ben ona karşı yoğun duygular besliyorum, ben onu seviyorum ve ben bu duyguları zaten bu zamana kadar içimde yaşadım. Artık aldığım kararda hem duygularımı sunmak var hem de onunla artık yüzleşmek var. Bundan da korkmuyorum dediği bir süreci var. Evet, sizi yaralamış, size çok haksızlık yapmış. Özellikle bir ayrılık üzülerek, yıkılarak, birbirinizden birbirinizde hasarlar bırakarak ayrılık yaşamışsınız. Bu da kişinin geçmiş travmalarıyla ilgili olduğunu söylüyor. Sana bazı konularda doğruyu söylemeliyim. Geçmişte atlatamadığım bir takım travmalarım, atlatamadığım bir takım olaylarım var. O yüzden bu ilişkiye sürekli zarar veren benim. Bu ilişkiyi sürekli ayrılığa veya muhteşem bir süreçten sıkıntılı bir döngüye ben götürüyorum. İyi, İyiyken iyiyiz ama bir anda ben kötü oldum mu ya da geçmişin travmaları bugüne, bugünüme yansıdı mı? Ben, ben olamıyorum. Evet, artık bu konularla ilgili sana doğruları söylemeliyim. Senden yüzleşmekten kaçmamalıyım ve senden severek ayrıldım ya da birbirimizden severek ayrıldık. Ve inanır mısın, sen gittin ben bittim. Bu ilişkiyi e, yaralayan ben, bendim, sırt dönen sendin, beni yarı yolda bırakan sendin, benden uzaklaşan, mecburi giden sendin. Ama senin gidişinde benim hayatımda e, yoksunluk, benim hayatımda terk edilmişlik ve benim hayatımda çok fazla sıkıntılı bir süreç geride bıraktı diyor. İşte bu yüzden e, bu süreçlerle ilgili aslında çok yorulduğunu, bu travmaların, bu çevresinin belki baskılarının, ara bozucu kimselerin, sizden o sonsuza kadar mutlu bir şekilde ilerleyemeyişinin her sebebinin onu çok yorduğunu, çok fazla tesiri ve etkisi altında kaldığını ama ne olursa olsun bir noktadan sonra toparlaması gerektiğini, yoruldum ama devam etmem gerekiyordu diye bir karar aldığını, her türlü yorgunluğa, her türlü sıkıntıya rağmen bir noktada bir şeyleri telafi edebilecek, bir noktada toparlayabileceğine inanıyor. Ve biliyorum ki diyor, yollarımız ayırsa da ayrılsa da nihayet seninle kavuşacağız. Belli bir noktada birleşmemiz, belli bir noktada tekrar toparlama sürecimiz seninle hakim. Ve ben enerjilerimi artık topluyorum. Ben gerçekten şu anda enerji topladım, kendimi bulmaya çalıştım ve bir noktada da hayatımın kontrolünü eline alarak direksiyonun başına geçip çevremmiş, kara kediymiş, oymuş, buymuş beni yönlendirmesini müsamma göstermeyerek kendimi bulacağım bir sürecin içerisinde ilerliyorum.
Ve biliyorum ki yollarımız ayrılsa da nihayet bir arada olacağız. Ve ben bu olumsuz enerjilerin hepsinden teker teker sıyrılıyorum. Bundan da kalmıyorum. Şu anda gerçekten çok fazla dua ediyorum. Toparlayabilmenin, toparlayabilmemiz için, bir arada olabilmemiz için çok fazla sen bilsen de bilmesen de ben dua ediyorum. Ve bu dua bizi mutlu bir sona, bu dua bizi zafere götürecek. Evet, belki zaman alacak ama birlikte başaracağız. Ve ben sana karşı ördüğüm bütün duvarları, e, içinde bulunduğum bütün kabukları kırmaya da niyetliyim. Zafer bizim, güzel sürecimiz bizim. Hatta olası zaman içerisinde sana karşı bir, sana dair bir evlilik teklifiyle de gelip bir şeyleri telafi etmek adına eylemler ve hamleler içerisinde de bulunacağım dediği bir karar arifesi var gibi gözüküyor. Devam edelim bakalım. Başka ne kararlar almış size dair? Şimdi özellikle göstermediği, örttüğü duygular, sizi zamana bıraktığı konular, sizi ertelediği konular, artık bu konularla ilgili ortak bir paydada buluşmakla ilgili kararlar da aldığını söylüyor. Çünkü buluşamadığınız noktada onun felaketi olduğunu, onun e, sonu olduğunu ve onu sıkıntılı bir döngü içerisine ittiğini bizlere söylüyor. Bununla beraber e, aldığı kararlarda artık sizin değerinizi, hak ettiğiniz değeri size sunmak, evet kalben yoğun duygular beslese bile, size karşı her daim içinde sevgiyi barındırsa bile önemli olarak olan bunu örtmek değil, bunu açığa çıkartmak ve ben de bu konuyla ilgili hazırım dediği, hatta bir yolculukla sizin karşınıza pat diye çıkma kararları da almış gibi gözüküyor. Evet, sizinle ilgili aldığı kararlarda bunlar olduğunu söyledi. Peki son olarak günün olumlama cümlelerini alalım. Kendime ve vücuduma aşığım, kendime ve hislerime tamamen güveniyorum ve en iyisini hak ediyorum. Evet, bunlar da günün olumlama cümleleri de. Uyanları sevgiyle alıp kabul edin, uymayanları da değişip dönüşmesi için evrene geri iade edin. Bireysel danışmanlıklarımız için yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilirsiniz. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde dönüş sağlıyoruz. Buradaki güzellikler kanalımın abonelerine, videomu beğenen gönül dostlarıma da şifa olsun. Dediğim gibi burçlara başladık. Bir diğer kanalımızdan e, Koç burcunu çektik. Hepsine de sırayla çekeceğiz. Takip etmeyi unutmayın. Yeni bir açılımda tekrar görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.